Evet. İlahi Nizam ve Kainat'tan kısa bir son bölümü aktaracağım. Öncelikle bir soru var. Bazen gizli bir soru gibi kalıyor ortalıkta. İlahi Nizam ve Kainat kutsal bir kitap mıdır gibi bazı tartışmalar gizli gizli bazı maillerde okuyorum ve soranlar oluyor bazen. Bu konuya şöyle kısaca bir bakış yapmayı düşünüyorum. Kitaba eleştiriler kısmında önce şöyle kitaptan bazen bahsedeyim. Evet, bazıları soruyor yani yeni bir kutsal kitap mı bu diye. Çünkü bazılarının sanki bazı kişilerin öyle bir beklentisi var ve içindeki bazı cümleler de bazı kutsal kitaplara benzerlikler arz ediyor. <clears throat> Öncelikle şunu söylemek lazım. <clears throat> İlahi Nizam ve Kainat bir vahiy bilgisi değildir. Kitap medyum aracılığıyla daha önce de seminerlerde, video seminerlerde söylediğim gibi Bedri Ruhselman tarafından derleniyor ve yayınlanıyor. Yani medyumik bir bilgi. Tabii medyumik bilgilerin kaynağı belirsiz. Yani hangi kaynaktan alındığı konusunda tartışma yapılabilir. Bunun dışında dini bilgilere karşı çıkıp onları yadsıyor mu? Hayır. Yani bazı küçük noktalar hariç dini bilgileri ya da dinleri yadsıdığı yok. Birçok dinsel ahlaki kuralların benzerliklerini ve benzerlerini öne sürüyor. Bu vahdeti vücuda karşı bir karşı çıkışı var. Ancak daha bir farklı bakış açısı getiriyor ama yine de bu benim bildiğim kadarıyla İslamiyet'e aykırı bir bakış açısı değil. Tabii buradaki bilgiler ne derece kesin bunu da düşünmek lazım ve değerlendirmek lazım. %100 bunların doğruluğu ispatlanamaz. Belli bir oranda olasılık içerirler ve kesinlikleri mistik ve ahlaki olduklarından ispatlanamaz. Diğer bir soru da bunları bu ilahi nizam kainatı ruhlar mı yazdırdı şeklinde. Tabii kaynağı bilmiyoruz. Yani ruhların %100 yazdırdığına dair kesin bir inancımız hiçbir zaman olamaz. Yani kaynak Bedri Selman'da birçok yerde şüpheyle dediği gibi Levh-i Mahfuz, Noosfer, akaşik kayıtlar, morfik alanlar, kolektif bilinç, arşetipler, medyumun bilinçaltı, celseyi yöneten kişinin Doktor Bedri'nin bilinçaltı, o sırada etrafta bulunan insanların bilinçaltı gibi birçok kaynak olabilir. Bunu daha sonra Bedri Ruhselman'ın sözleriyle de destekleyeceğim. Aslında kendisi ne kadar şüpheci ve konuya bilgi bilimsel yaklaştığını da göreceksiniz. Onun dışında Kaynak mı, içeriğindeki tutarlılık mı önemli tabii ki. Yani kaynağın çok bir önemi yok açıkçası. Birçok kitap var bu şekilde medyumik aracılığıyla, medyumlar aracılığıyla yazdırılan. Yani doktor yağlı yeme kalp krizi geçirirsin deyince kaynağını sorgulamıyoruz. Bu öneriyi dikkate alıp yerine getiriyoruz. Önemli olan içeriğindeki tutarlılık bana göre. Yararı ne olabilir kitabın? Tabii ki her kitabın kendine özgü özellikleri var ve değişik bir bakış açısı kazandırabilir. Ruh ve madde ilişkisine, evren insan ilişkisine, kendini gözden geçirme ve kendine üstten bakmaya yararlı olacağını düşünüyorum açıkçası. Örnek olarak tek kitap mıdır ya da tek örnek midir? Değil. Dünyada daha önceki video seminerlerde sunduğum gibi kayıtlı yüzlerce örneği var, benzer örneği var. Ancak içerik olarak bazı bilgileri ilahi nizam ve kainata özgün olduğu söylenebilir. Özellikle bilincin eksenleri, yani şuur diye geçiyor kitapta. Evren ve ölümle ilişkisi, spatyum alemi gibi şeyler ilahi nizam ve kainata özgü gibi gözüküyor. Onun dışında kitapta tabii bazı dikkat çektiğim başka konular da var ama ilk elden bunları almışım. Sayfa 13'te uranyumun dış tesirlere yanıt vermesinden bahsediyor. Bilindiği üzere radyoaktif maddeler, atomlar dışsal etkilere kapalıdırlar ve tamamen olasılık kurallarına göre davranırlar. Dolayısıyla bu cümlenin dış tesirlere açık olması pek bildiğimiz bugünkü güncel bilimsel bilgiyle uyuşmuyor desem yeridir. Yine sayfa 155'te idrak edilsin ve edilmesin her şey şuura ya da bilince ulaşır. Kitap kendi sistematiğinde şuur ve onun sınıflamalarına yapmış, yani içeriği gördüğünüz zaman bunu anlıyorsunuz ama şuura ulaşmayan bilgilerden de bahsediyor ama böyle bir kitabın bütünüyle çelişen ve genel bilinç konseptiyle çelişen bir çatışmalı durumu da var açıkçası. Bana tuhaf geldi bu. Onun dışında ek olarak şunu da göstermek isterim. Bedri Ruhselman'ın kendi kitabından bir alıntı. Çok defa kişisel duygu ve düşüncelerimiz arasına karışmış bir halde bilincimizde billurlaşan tebliğlerdir bu alınan tebliğler. Her iki halde de dışarıdan gelen bu tebliğleri kendimizdekinden ayırmak ya da onların yararlı olanlarını zararlılarıyla, iyilerini kötüleriyle karıştırmak güç bir bilgi, bir uzmanlık işidir ve kendisinin de tabii ki uzman olduğunu kabul ediyoruz ve öyle olduğunu anlıyoruz. Öncelikle şunu da dikkat etmek lazım son olarak. Öncelikle metapsişik araştırmaların hemen hepsi uzun yıllardan beri akademisyenlere yerleşmiş, kalıplaşmış çalışma alışkanlıklarından kendilerini kurtaramamışlardır.
Bu tarzdaki çalışmalar sırasında her yargının deneysel olarak kanıtlanması istenmiş, her fikrin nesnel kanıtları aranmış ve her kuramın belirli akademik ölçütlere vurulması beklenmiştir. Oysa dünya biliminin yalnızca bazı gereksinimlerine uygun düşen bu akademik çalışma yöntemleri diğer gereksinimlere, yani spiritüalizme ya da ruhsallığa uygun değildir diye bir cümleyle sonuçlandırmış. Evet, şimdilik bu konuyu kısa keseceğim.